Arkadaşlar gökkuşağına bakın şu şekilde. Görebiliyor musunuz acaba? Bakın şu şekilde renkli. Şu an hava biraz yağıyor. Ve güneş var arkadaşlar. Çok güzel. Baksanıza. Ay, bayıldım. Çok güzel. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biz dışarı çıktık Beren'le. Şimdi bisikletini temizleyeceğiz. Bisikleti bayağı bir tozlanmış. Şimdi ıslak mendilleri aldım ben bu şekilde elime. Temizlemeye başlayacağım şimdi arkadaşlar.
Ben de.
Sen de al. Ama senin de yüklerin var Beren. Bayağı tozlanmış arkadaşlar.
Ben de bagajını temizleyeceğim.
Evet, temizleyelim. Beren. Temizle güzelce, tamam mı? Bagajını da temizleyelim. Biraz bisiklet turu yapacağız arkadaşlar. Neresi kaldı?
Uçak mı gidiyor?
Evet, uçak gidiyor galiba. Ama görünmüyor. Aa, şurada kuşlar var arkadaşlar. Görünmüyor ama şu an. Çok uzakta. Beren hadi. Şu pandayı da temizleyelim. Bu şekilde temizleyelim arkadaşlar. Bisikletimiz nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Rengini çok beğenerek aldık. Beren, burayı da temizleyebilirsin. Aferin sana. Gerçi buralar yine toz olacak ama. Şöyle gördüğümüz yerleri temizliyoruz yine. Evet. Beren. Bir bin bakalım Beren. Bunu da ver bana. Oyuncaklarını da aldı arkadaşlar eline. Bir de bisküvi aldı. Ama ne yapıyoruz Beren? Çöplerimizi buradan alıyoruz, tamam mı? Çöp poşetimiz neredeydi?
Köpürür, köpür.
Hadi oraya gidelim, atalım çöpümüzü, tamam mı?
Burada.
Hadi gel bir.
Ama
Evet. Sana veriyorum. At ama bunu, tamam mı? Ama bak yere düşürdün.
bak.
Evimizin yanında şöyle bir çöp kovamız var arkadaşlar. Aferin sana. Şimdi, şimdi ne yapalım? Şimdi gezinti zamanı mı?
Bak.
Evet hadi. Bunu da örtelim mi?
Ama yok.
Örtmeyelim mi?
Bunu sevmiyor kafama.
Güneş gelmiyor mu kafana? Ay tek elimde çok zor olacak arkadaşlar. <laughs> Ya olmadı. Olmuyor Beren. Bayağı bir şey.
Buradan götüreceğim.
<laughs> Tümsek var. Oldu. Şöyle gezelim, tamam mı? Şuralarda gezelim. Beren bana bak Beren. El salla. <laughs> Beren el salla. Evet. Bir orada gezelim, bir burada gezelim. Şöyle dönelim. Yine çıkamıyoruz Beren. Çok mu yokuş ne? Yokuş bir yer var arkadaşlar. Şimdi oraya çıkmaya çalışacağım.
Bu da mı?
Efendim?
Bu mu? Bu da mı?
Evet burası Beren. Burada biraz zorlanıyorum. Tek elimde kamera. Beren. Aşağı iner misin Beren? Yukarı çıktıktan sonra bineceğim, tamam mı? Hadi gel aşağı in. İn hadi in. İn Beren in. Beren insene. <laughs> İnsene Beren. Ama kolum ağrıdı şu an.
Ha?
Kolum ağrıdı. Aşağı in, birazdan çıkın bineceksin, tamam mı? Hadi gel biraz yürü. Ya Beren seni yiyeceğim ya. Yiyeceğim seni. Çok ses yapıyor değil mi arkadaşlar? Hadi gel. Hadi Beren gel, buralarda gezelim. Ana yola çıktık arkadaşlar. Evet şimdi ne yapalım Beren? Hı? Ne yapalım şimdi? Evet. Arkadaşlar şu şekilde sürmeye başladık. Ay çok yorucu. Yola çıkmak çok yorucuydu arkadaşlar. Çok zor çıktık. Arkadaşlar bugün havalar bayağı bir soğuk. Yani sabah yağmur yağdı. Sonra hava biraz düzeldi. Az önce e, yine yağmur yağdı. Güneş vardı hatta. Beren, el salla. İyi misin? Keyifler nasıl? İyi mi? Öyle işte arkadaşlar. Şöyle gezeceğiz şimdi. Burası komşumuzun evi.
Geziyoruz. Gezme zamanı. Beren. Ne yapıyorsun? Beren. <laughs> Tanıdık birini gördük arkadaşlar. Arkadaşlar. Baksanıza manzaramız çok güzel. Bir yanımızda fındık bahçeleri. Bir yandan Beren ve bisikleti. Maceralı geçiyor. Şimdi şuradan döneceğiz değil mi Beren? Dönelim mi şimdi? Daha yukarıya çıkmıyorum, tamam mı? Ama oradan değil, hayır öyle değil. Ben döndüreceğim seni, tamam mı? Biraz daha gidelim. Tamam mı Beren? Ay. Biraz dinlenelim mi burada? Hadi birazcık dinlenelim. Farklı bir var şurada mezarlık var. Beren hadi birazcık in. Burada da başka bir mahalleye gidiliyor. Bu şekilde. Öyle. Beren. Keyfin nasıl? Keyfin nasıl Beren? İyi misin? Oyuncaklarını getirmiştik, hadi oyna.
Bu ne?
Onu eline sürmüyorsun. O pis, dokunma. Onu pis.
Bu ne?
O pis. Al. Hadi al bunu. Bak bunu bebekle oyna hadi. Bebeğine getirmiştik arkadaşlar. Bebeğin adı Sare. Böyle. Beren bebekle oynamıyor musun? Beren. Nasıl döndüreceksin onu? Nasıl döndüreceksin Beren? Beren. Ne yapıyorsun Beren? Havalar çok güzel ama biraz serin tabii ki. Dün gece çok yağmur yağdı arkadaşlar. Sel oldu buralara. Beren. Orada ne varmış? Aa, Beren ne buldu bagajında? Ne buldun? Aa, bakalım gel. Bir gel bakalım hadi, ne var bakalım.
Evet.
Ne var?
Hı?
Çubuk kraker var. Bir tane daha var açılmamış çubuk kraker.
Çikolata.
Bir de çikolata var.
Çikolata.
Hadi aç onu. Sen bagajında onların olduğunu biliyor muydun? Biliyor muydun? Ben bilmiyordum. Ben unutmuşum.
Vanilya.
Sen biliyor muydun? Beren, sen biliyor muydun? Hmm. Havalar çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Bol güneşli. Beren. Çok güzel değil mi bugün? Ama yere atmıyoruz. Yere atmıyoruz. Onu alır mısın yerden? Şuraya kenara koyar mısın? Şu an burada çöp poşeti. Ha şurada varmış. Gel gel. Gel. Al onu oradan. Onu oradan al Beren. Hadi onu oradan alır mısın? Ama niye oraya attın Beren? Attığı yere bakın arkadaşlar. Kuyunun içine atmış. Gel bana. Evet. Çöpü nereye atıyorduk? Dur bekle. Ha, aferin sana. Aferin. Aferin. Akıllı kızım benim. Gidelim mi? Gitme zamanı mı? Acaba o taze miydi, bayat mıydı? Dur bakalım. Beren.
Çok güzel.
Hmm. Taze arkadaşlar, daha yeni koyduk galiba da hatırlamıyorum şu an. Hafızam çok iyi değil.
Peyniri.
Ama çok güzel değil mi? Araba geliyor. Bisikletimizi biraz kenara alalım.
Anne oturacağım.
Tamam hadi otur.
Bakın.
Birazcık oturalım, dinleyelim, sonra gideceğiz, tamam mı Beren?
Hı.
Beren. Hava çok güzel değil mi Beren? Üşüyor musun? Hava biraz serin ama.
Hı.
Güneş de var.
Hı. Konuşamıyorum.
Üşümüyor musun?
Hı.
Bugün neye keyfin yok senin? Neden keyfin yok?
Ver.
Bana bak bakayım. Mutlu musun? Peki.
Hı.
Evet, araba geçiyor. Ana yol ya. Beren. Bebekle oynamayacak mısın? Sare bebek.
Hı.
Ne zaman oynayacaksın?
Bebeğimizin elbisesi nasıl arkadaşlar? Pembe puantiyeli.
Ayakkabıcı da var.
Ayakkabısı da var, evet. Şöyle tutalım.
Saatleri de var.
Evet. Şöyle ayakkabısına bakın arkadaşlar.
Ne var?
Evet. Saçları da Beren'in saçları gibi. Beren'in saçları gibi saçları da.
Hakkı var burada.
Evet. Pandanın şapkası var. Gidelim mi? Artık gidelim bence Beren. Yoruldum ben.
Anne bak.
Evet. Oraya da mı attın Beren onu? Beren. Beren.
Hı.
Ben yemiyorum ama ben yemeyeceğim.
Bilmedim.
Yemiyorum ama Beren. Onu çöpe atar mısın? Çöpe at da gel hadi bakalım. Aferin sana. Aferin. Ama bunu sen kendin ye, tamam mı? Of Beren. Hadi senin için yiyeceğim çikolata.
Güzel mi?
Güzel. Bunu sen yer misin? Yemiyor. Ne yapalım? Hı? Hı? Ne yapalım Beren? Gidelim mi artık? Hadi gel, ben biraz üşüdüm. Hadi. Üşüdüm birazcık. Hadi gidelim.
Nerede bak, bakacak olur.
Onları bagaja koy hadi. Aç bagajını. Bagajı da varmış Allah'ım. Ama orası tozluymuş. Hayır, dur dur dur. Dur Beren.
Neden?
Poşetimize koyalım, dur.
Hadi yok yok.
Poşetimize koyalım. Al buraya koyalım.
Hı.
Hı. Al.
Ama neden?
Buraya koyalım.
Olmayacağım.
Ama orası çok tozlu. Olmaz. Beren. Beren ya. Ama oraya koyulmaz ki tozlu yere. Bebeğini de al bakayım eline. Bebeğini alır mısın? Hadi gidiyoruz şimdi. Gitme zamanı.
Bana emir şurada.
Tamam o zaman. At içine.
<laughs>
Bebek gezdiriyoruz ya. Arkadaşlar baksanıza. Hı. Beren bir dakika döndürelim. Ama bak şu an lütfen. Beren aşağı iner misin? Aşağı in, döndüremiyorum ama lütfen. Tek elimle çok zor oluyor Beren. Hı. Gidelim hadi.
Anne bak. Kelebek.
Evet, kelebeğe bakın arkadaşlar.
Bir de çiçek.
Bakın. İşte gidiyor.
Evet, yol boyu geziyoruz. Beren'in kornasına bakın arkadaşlar. Bozuk plak gibi. <laughs> Hava çok güzel değil mi Beren? Bir soğuk bir sıcak oluyor. Beren. Ay arkadaşlar tavuk göstereceğim şimdi size. Komşumuzun tavuklarına bakın. Beren sen tavukları sever misin?
Hı?
Sen tavukları sever misin?
Ne?
Sen tavukları sever misin?
Aha.
Ha ha mı?
Ha. Bak.
Arkadaşlar baksanıza. Baksanıza arkadaşlar. Bakın horoz da var, tavuk da var. Horoz ve tavuk kaçıyor. Çok güzeller değil mi? Evlerine gittiler. Biz de evimize gidiyoruz değil mi Beren? Biz de evimize gidiyor muyuz? Beren. Biz de evimize gidiyor muyuz? Şurada da kediler var arkadaşlar. Görünmüyor pek. Göründüğü kadar. Arkadaşlar evimizin önüne gelince tekrar görüşürüz. Ben evimize geldik değil mi şimdi?
Evet.
Bir bana bakar mısın ama? Neden bana bakmıyorsun? Çubuk kraker mi yiyorsun sen? Acıktın mı çok? Tamam, yemek yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Benim adına bunu unutmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşürüz.
Bir sonraki videomuz ne olsun arkadaşlar? Bize yazar mısınız? Yorumlarınızı okuyacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beren bak bak.
Hoşçakalın.
Bana bak Beren.